Ee, yetti be artık. Ne var bu zıkkımı bu kadar içirecek adamı? İyi kötü bizde de bir ev var. Biz de gideriz o dört duvar arasına, yeter be. Düştüm bu hayatın çıkmazına. Dönülmez ki geri döneyim. Kim gönül verir benim gibi sokak kadınına? Yar deyip kimi seveyim ben? Affet beni anacığım, affet. Felek beni hayatın uçurumuna attı. Benim gibi kimseler olmasın. Oh, olmasın. Oh. Oh.
Bu hayatın köprüsünden yıllarca geçtin yeter. Bu hayatın köprüsünden yıllarca geçtin yeter. Bir hayırsız yüzünden yıllarca içtin yeter. Bir hayırsız yüzünden yıllarca içtin yeter. Sokak kadını, pavyon kadını, yeter çektiğin hayat kadını. Sokak kadını, bar kadını, yeter içtiğin hayat kadını. Felekten fermanı yok, ne talihsiz kadınsın. Felekten fermanı yok, ne talihsiz kadınsın. Derdine dermanı yok, hangi derde yanasın? Derdine dermanı yok, hangi derde yanasın? Sokak kadını, sokak kadını, yeter çektiğin pavyon kadını. Sokak kadını, sokak kadını, yeter içtiğin hayat kadını.
Ciğerlerin parçalanmış yıllarca hep içmekten. Ciğerlerin parçalanmış yıllarca hep içmekten. Mevlam kurtarsın seni bu köprüden geçmekten. Mevlam kurtarsın seni bu köprüden geçmekten. Sokak kadını, sokak kadını, yeter çektiğin hayat kadını. Sokak kadını, sokak kadını, yeter içtiğin pavyon kadını. Sokak kadını, pavyon kadını, sokak kadını, sokak kadını, bar kadını, sokak kadını.